Bu güzel gözleri sadece yılbaşı süslerini takmak için kullanma, olur mu? Etrafına da biraz bak. Hep düşürüyorsun. Düşürüyorsun, takılıyorsun, kırıyorsun, döküyorsun.
Ah! <laughs> Şu haline bak. <laughs>
Affedersiniz. Bu kutuyu neden aldın? İçine baktın mı? Sen bunun içinden bir şey aldın mı?
Hayır efendim.
Ya içindeki fotoğraf? Yani kağıtlar nerede?
Üzgünüm efendim. Ben içine hiç bakmadım.
Peki bunu dışarıdaki ofisten almadın mı?
Evet efendim. Onu oradan aldım. Ama sizin bahsettiğiniz şey neyse hiç bilmiyorum efendim.
Nasıl bilmezsin?
Aldığım kutular işte şurada efendim.
Ninem haklı. Yalan yalandır ve affedilmesi mümkün değildir.
Yalanla birini kandırabilirsin ama bu uzun sürmez.
Bu kutulara bakmamız gerek hemen.
Bunu...
Buraya bir dileğini yazabilir misin? Lütfen sen de dileğini buna yaz abla.
Ne oldu dostum? Ne düşünüyorsun? Onun için hissettiklerin ve senin başına gelenler hata yaptığını anlamak için yeterli değil mi? Arohi ile asla evlenemezsin çünkü Arohi sana uygun biri değil dostum.
Aileni düşünüyorsun ve tabii Arohi'yi de. Bunu yapıyorsun çünkü herkesi mutlu etmek istiyorsun. Peki ya senin mutluluğun ne olacak? Görüyorsun, sen ve Abhimanyu birbirinizi seviyorsunuz. Birbiriniz için yaratılmışsınız. İyi düşün ve karar ver.
Ve dileğini yaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.